Merhaba arkadaşlar. Bugün Logitech'in Multi-Device K380 Bluetooth klavyesini inceleyeceğiz. Ben bunu iPad için aldım. Dilerseniz bilgisayarınızda veya cep telefonunuza bağlayabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Apple iPad ve iPhone iOS 5 üzeri, Android tablet, cep telefonları Android 3.2 üzeri, Windows 7, Windows 8 ve üzeri, Windows 10'da da yazmışlar da Windows 10'dan sonra bir şey yok zaten. macOS 10.11 üzeri, ChromeOS ve Apple TV. Bunlarda da kullanabiliyorsunuz. Güzel. Şöyle kutusunun açılışını yapalım. Şöyle çıkartalım. Çok şık, kaliteli duruyor. Hemen kutusunun diğer içeriklerine bakalım. Bilgilendirme geçti. Başka bir şey yok. Pil bantını çıkart, Bluetooth'a bağla, senkronize et ve kullanmaya başla. Çalışma hızı. Pilini çektiğimiz zaman bu tamamdır. Şöyle de içini açayım. Şöyle bir kalem pille geliyor. Klavyenin hissiyatı çok güzel. 3 farklı profil atayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum. iPad'iniz, laptopunuz ve cep telefonunuz için veya iMac veya farklı bir bilgisayar masaüstü de olabilir. Bluetooth bağlantısıyla kullanabiliyorsunuz. Tabi şunu göstermek istiyorum. Hem CMD hem de alt tuşu olarak, yani hem Mac uyumlu hem Windows uyumlu. Çok güzel olmuş. Ve Türkçe klavye arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu tabletimle birlikte kullanacağım. Arkadaşlar 3 saniye basılı tutuyoruz ve klavyemiz geldi. Bağlandı. Şimdi şöyle klavyeden biraz yazalım.
Bluetooth bağlantısı çok güzel. Arkadaşlar, klavye harika. Kullanmak isteyenlere tavsiye ederim. Düşünenlere de tavsiye ederim. Çok beğendim. Bundan sonra ileride bir uzun kullanım testi de yaparım. Söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.